Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Ses geliyor mu? Bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Evet, seste bir sıkıntı yoksa canlı yayına devam edelim. Şu an ya bu YouTube stüdyonun ayarları biraz değişmiş. O yüzden sürekli sorun olabiliyor. Kusura bakmayın. Evet, ses geliyor mu arkadaşlar? Bir sıkıntı var mı? Şurayı tekrar bir yenileyim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bir sıkıntı problem yoktur. İnşallah. Ben sodamla beraber buradayım tabii ki. Soda varsa her şey var. Soda yoksa hiçbir şey yok demiş şair. Kim demiş onu ben de bilmiyorum ama bence demişlerdir. Evet, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? YouTube canlı yayınlara biraz ara verdim. Sebebi şu arkadaşlar. Yani videolarda sabah her gün videoda konuşuyoruz zaten. Gün içerisinde çok farklı bir şey olmayınca da ekstra bir canlı yayın yapma durumu olmuyor. Yani hani canlı yayın yapsam bile şey olacak. Sabahki videoda ne konuştuysam onu konuşacağım. Gene bir şey değişmeyecek. Hani o yüzden YouTube'dan bu şekilde güzel oluyor yani. Şu aralar videolara devam edelim biraz daha. Şey düşünüyordum. Hani videoları 2-3 günde bir mi atsak? Ama burada gelen yorumlara baktım. Yani evet, çok az kişi izliyor ama en azından bu kişiler için benim gene buraya her gün videoları atmaya devam edeceğim. Az olsun, öz olsun, biz bize olalım. Evet, BTC'ye bakalım. BTC benim de canımı sıkıyor. Daha önce şeyden yazmıştım Twitter'dan. Nerede? Dün akşam yatmadan yazmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 22 saat önce yazmışım. Bitcoin 40.200 ile 40.500 arası long emir, 40.006 kapanış stop. 40.327 emir vermiştim ben de. 318 hatta emir vermiştim. O emir geldi. Şu anda da hatta tam böyle milimetrik alım yerimin hemen hemen aynı yerinde. Yani aslında burası 40.000 diyoruz ama 40.000 biraz daha psikolojik bir alan burada. Hani burada büyük ihtimal ben şu stratejiyi yapacağım arkadaşlar. Tam şuraya yani bir 39.500'e bir ikinci emir daha gireceğim. Ortalamayı hemen hemen 40.000'e getireceğim. 39.500 yani bir buradan alıp bir buradan aldığımızda ortalama hemen hemen buraya gelecek. Buraya gelince buranın altında da bir kapanış gelirse artık yani 39.500 40.000'in altındaki bir kapanış bizi nereye götürür arkadaşlar? Bizi hemen hemen Yani şimdi çok da söylemek istemiyorum ama bizi maalesef 34.000 35.000 bandına tekrardan götürür arkadaşlar. 40.000 altındaki bir kapanış. Yani şu kutunun altında kalmamamız lazım. Yani her şey kötü haber mi? Her şey kötü haber değil. İyi bir haberim var. Bitcoin'de pozitif uyumsuzluk oluşmuş durumda arkadaşlar. Şöyle baktığımızda, bakın şöyle baktığımızda şuradaki dip ile şu anki dip arasında bir fark var. Bak RSI'da dipler alçalırken, fiyatta dipler alçalırken RSI'da dipler düşüyor. Bu pozitif uyumsuzluktur. Ve pozitif uyumsuzluklar arkadaşlar piyasa için güzeldir. Tam da şu an milimetrik yükselen trend desteğindeyiz böyle, hani tam böyle nokta atışı bak. Şöyle baktığımızda yükselen trendi hatta şu an biraz da altına salıyor gibi, kırıyor gibi. Yani dolayısıyla burada 39.500 falan önemli bir yer. Yani buranın altındaki kapanışlar artık dediğim gibi biraz daha temkinli olunabilir alanlar olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Oranın altındaki kapanışlar öyle 39.500'ün altı yani kesinlikle benim biraz daha artık stop olacağım yer olur Bitcoin'de kaldıraç anlamında. Kısa vadeli işlem yapıyorsam onda da tabii ki stop olman lazım. Şu an bakalım, takip ediyoruz. Yani burada 39.500 40.000 bandı önemli bir destek alanı. Altındaki kapanış 34.000 35.000 bandını getirir. Yani başka şimdi şöyle, ben işin doğrusu yani şimdi benim fikrim, yani bak şimdi bir teknik analiz var, bir de fikir var. Fikrim şuranın altında bir yani burada hemen hemen şurada burada tutunacağını düşünüyorum ben Bitcoin'in. Yani bu 39.500 40.000 bandında tutunup tekrardan şurayı denemesini bekliyorum. Hemen hemen 45.000 bandını denemesini tekrardan bekliyorum arkadaşlar. Yani bakın şu an Bitcoin güncel anlık fiyatı 40.388 ve ben buralarda tutunup hemen hemen bakın kutucukla belirtiyorum. Bu alanda tutunup tekrardan bak şöyle bir şey, bak şöyle bir üst yani 45.000 bandını denemesini Bitcoin'den beklentim bu yönde ve ben de bu yönde işlem açtım. Altında bir kapanış gelirse o zaman biraz sıkıntılı olur. Ama şimdi 3 gündür aralıksız kırmızı mum yakıyoruz. Hani artık hafta sonu geliyor. Geleneksel piyasalar falan kapandı. Bir yeşil muma ihtiyacımız var. <laughs> Aleykümselam Emre, hoş geldin. Emre Yılmaz yollardaymışsın ya. Yollardaymışsın öyle duyduk. Nerelere gidiyorsun öyle? Hakkında hiç şeyler duymuyoruz. Değişmişim biraz. Ya Bitcoin'den benim kısa vadeli beklentim bu şekilde. Şimdi biz Mart'ın 4'ündeyiz. Ortalama 10 gün kaldı. Bu 10 gün içerisinde 10 gün sonra hemen hemen FED toplantısının faiz kararı da açıklanacak. FED başkanından bir açıklama da geldi. İşte biz hani Rusya-Ukrayna savaşı hani bizi ilgilendirmez. Fed'in politikası ne yöndeyse biz o yönde işlemlerimizi yapacağız tarzında.
Evet, hak yolundaymış. Aman o kadar hak yolunda olma Emre ya. <laughs> Dolayısıyla piyasalarda güncel durum bu Bitcoin'de. Altcoin'lere tek tek bakmaya hiç gerek yok yani. Bitcoin böyle düşerken altcoin'ler yani can çekişiyor. İşte Celo var mesela, bu haberi geldi. Bu haberle ilgili bir şey ama genel olarak altcoin'lerin çoğu düşüşte. Burada bir Bitcoin dominansa bakmak lazım. Bitcoin dominansta beklediğimiz düşüş geliyor. Yani tam diyoruz tamam ne güzel uyumsuzluk oluştu. Bitcoin dominans düşecek diyoruz abi. Düşüyor da ama BTC yerinde durmadığı için altcoin'lere hiçbir faydası olmuyor. Burada önemli olan ne? USDT dominans. Yani USDT dominans sabahki videoda da bahsettim. Tekrar yükselen trend üzerine attı. Bu bizim işimize gelen bir şey değil arkadaşlar. Ya şu an iyi olan ne? Burada da negatif uyumsuzluk var. Bitcoin'de de pozitif uyumsuzluk var. Buradaki indikatör yukarı yönlü çok fazla şişti. BTC'deki indikatör aşağı yönlü çok fazla şişti. Yani o yüzden kısa vadeli ben böyle bir pozisyon açtım. Bilginiz olsun. Evet, bu bir iki gün çok sık şey yapamayabilirim. YouTube'a video yükleyemeyebilirim cumartesi pazar arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama elimden geldiğince de sizlere Twitter'dan, Telegram'dan yardımcı olmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Yani tabii ki Cardano'da her altcoin gibi düşüşten nasibini alıyor ve 1 dolar Cardano'da çok sağlam bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani <laughs> 0.82 destek bu anlamda Cardano'da da. Onun dışında şöyle korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda şu an %33'lere gelmiş bir durumda arkadaşlar korku ve açgözlülük endeksi de. Lot yükseltmek için böyle bir strateji. Yani şimdi şöyle 39.500 36 kapanış 34.000'i getirir diyoruz ama bunun bir garantisi yok. Yani burada biraz daha temkinli olarak hareket etmek lazım. Daha önce mesela bu strateji işe yaradı. Şey demiştik şurada daha önce. Yani 39 40.000 altındaki kapanış 34.000'i getirir. Evet, getirdi. Şimdi tekrar 40.000'in altında üzerindeki kapanışta 45.000'i getirdi. Yani bu piyasada gerçekten hiçbir şeyin garantisi yok. Ben dahil kimsenin net bir şey bildiği de yok arkadaşlar. Yani net bir şeyi kimse bilmiyor. Kesin olarak kimse bilmiyor. Herkes bir strateji kuruyor. Herkes bir tahmin kuruyor. Bu tahmin ve strateji doğrultusunda ilerliyor. Evet, hafta sonu biraz işim var. Yani bir misafirim geliyor. Onunla ilgileneceğim. Acaba kim? <laughs> Bitcoin'de anlık olarak durum bundan ibaret. Saatlik grafiğe bir bakalım mı? Saatlik grafikte bak saatlik grafikte şundan bahsetmiştik. Şöyle bir dakikalığı açtık. Saatliği bir açalım. Saatlik grafikte RSI çok fena dip yapmış. Yani 22'lere kadar düştü. En son 22'ye en son ne zaman düşmüştü? Bu seviyelere 24 Şubat'ta BTC 34.500 34.600'e geldiğinde düşmüştü. Ve oradan çok ciddi bir tepki almıştı.
Yo, evlenmiyorum ya. Bir erkek arkadaş geliyor. Erkek arkadaş misafir. Gezeceğiz, tozacağız biraz. Olay o yani. Biraz kafa dinleyeceğiz. Solana beklentim. Solana güzel proje, sağlam proje. Yani şu an teknik olarak çok BTC'den farklı bir şey yok Solana'nın da. BTC neyse altcoin'ler 3 aşağı 5 yukarı aynısı arkadaşlar yani. Baktığında Solana'da burada 91 dolar desteğini alta kırmış. Bir diğer desteği 85 dolarda. Gönül işleri yok arkadaşlar. O gönül işleri hep kapattık ya. O işler kapandı ya. Evet. CHZ ne olur? Bir senedir içerideyim demiş arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar CHZ ne olur? Ya BTC şimdi bak gerçekten hani şu abi, Bitcoin güzelse piyasa güzel, Bitcoin kötüyse piyasa kötü. Yani Bitcoin düşerse bütün altcoin'ler düşer, Bitcoin yükselirse bütün altcoin'ler hemen hemen yükselir. Yani bunu bilmek lazım. O yüzden hani şu altcoin ne olur, bu altcoin ne olur falan, bunlar çok şu an sorulacak sorular değil. Çünkü altcoin'ler BTC'den bağımsız değil şu an. BTC'ye bağımlı. Yani BTC ne yaparsa altcoin'ler de aynısını yapıyor. Dolayısıyla böyle bir durum var altcoin'lerde. Geleneksel piyasalara bakalım. Altına, dolara, euroya bakalım arkadaşlar. Onlarda durum nedir? Euro'da şöyle baktığımızda 15.76 direnç haline gelmiş durumda. Desteğimiz Euro'da 15.37 seviyeleri. Dolar bazında, dolara baktığımızda dolar herhalde bu sistematik bir hataya var. Ha, bu geçenlerde mi olmuştu yoksa sistematik mi? Bilemiyorum. 4 saatliğe baktığımda. Yani dolar, euro, altın bunlar tekrardan zirve yenilemeye doğru kafalarını dikti. Haberiniz olsun. Yani altın, bunu daha önce de konuştuk. Böyle bir yükselen trendimiz var. Yükselen trend çok güzel çalışıyor. Yani bak şu formasyonun kırılımı aslında şöyle. Yani hedefe hemen hemen geldi. Şöyle baktığımızda bak şöyle bir formasyonumuz var. Pardon, yanlış yerden aldık. Evet, şunu alıp şuraya koyduğumuzda bunun hedefi 15 1 seviyeleri falan gözüküyor. Yani buralarda yön yukarı doğru geliyor. Benzine mazota bakalım hocam. Şu an en çok yükselen coinler bunlar. Aynen ya. Hani coinlere yatırım yapacağımıza şöyle bir iki depo benzin depolasaydık daha çok şu an yatırımdaydık ya. Kârdaydık son bir iki ayda. Aynen valla. Gram altına bakalım. Gram altın şu an ilk direnç olan 910 Türk lirasına doğru gidiyor. 910 Türk lirası burada bir direnç alanı. Yani bakın bunlar da yön yukarı. Enflasyon var. Bak dolar, altın abi. Hani ben diyorsan kriptoyla mriptoyla çok riskli uğraşamam. Al abi, bunlar garanti yatırım gibi bir şey şu süreçte. Yani bütün dünya enflasyonun girdabında boğuluyor falan filan. Gram altında da zirve beklentim devam ediyor. Eski zirve 1054'te, beni 1054'ü yenileyeceğimizi ben şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet. Ne olursa BTC'den bağımsız hale gelir altcoin'ler. BTC piyasaya güven verirse, Bitcoin piyasaya güven verirse Bitcoin'den bağımsız hale gelir altcoin'ler. Bitcoin piyasaya güven vermediği sürece arkadaşlar altcoin'lerde bağımsızlık meydana gelmez. Ben zaten biliyorsunuz en ufak bir fırsatta hemen altcoin inceliyorum. Web sitemiz üzerinden sizlerin isteklerine bakıyorum ve hemen en ufak bir fırsat buluyorum. Hani en ufak böyle bir piyasada güzellik bir şey olsun hemen inceliyorum ama şu an dediğim gibi birçok altcoin de BTC ile birlikte destek seviyesine geriledi. BTC'nin desteğe düşmesi altcoin'lerin de desteğe düşmesi demek. BTC'de pozitif uyumsuzluk var. Yani yükseliş gösterir pozitif uyumsuzluk. Bakalım, bekliyoruz. Yani pozisyon da açtık kısa vadeli bir iki. Onları da paylaştım zaten. Şu anlık güncel durum bu. Genel bir sorunuz varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. Genel sorunuz yoksa yayını bitirelim. Dolar 15.50 nerede oldu? O büyük ihtimal sistemsel bir hatadır ya da sadece o borsada gerçekleşmiştir. Şimdi tabii altcoin'ler ne olursunuz, ne olur diyorsunuz da işte hani diyorum ya, BTC 40.000 altına salarsa altcoin'ler de düşer, BTC de düşer. BTC 40.000 üzerinde kaldığı sürece altcoin'ler de yükselir, BTC de yükselir. Ada ne olur? Adada yön yukarı diyeceğim. Sonra bir daha düşecek. 0.01'e düşecek. Olmayacak. O yüzden demeyin. Evet, canlı yayını bitirelim o zaman. İşin gücün rast gelsin. Senin için. Eyvallah. Çok teşekkür ederim dostum. Long short durumu nasıl hocam? Bakar mısınız? Hemen bakalım. Şimdi şu an long pozisyonlar 5 dakikalıkta, 15 dakikalıkta, 30 dakikalıkta, 30 dakikalıkta long önde, 1 saatlikte short. Yani şöyle baktığımızda 4 saatlikte short, 12 saatlikte short, 24 saatlikte short. Yani şu an short pozisyonlar çok önde. Yani biliyorsunuz ki bu piyasadaki en temel kural nedir arkadaşlar? Herkes her şeyi bir şeyi herkes bekliyorsa o şey gerçekleşmez. Şu anda da pozisyonlara baktığımızda çoğunluk shortçu. Short'ta yani diyor ki piyasa düşecek diyor. Dolayısıyla burada önemli husus herkesin beklediğinin olmaması. Hocam nereden eğitim aldınız? Ya araştırarak öğrendim ben. Tecrübe biraz da. Kaç gün düşüş devam edecek? Dostum emin ol bunu kimse bilemez piyasada. Biliyorum diyorum diyen de sallıyordur yani. Hocam eskisi kadar canlı yayın yapmıyorsunuz sebebi? Ya sebebi şu, sabahları video atıyorum ve video gerçekten hani her şeyi anlatıyorum. Akşama tekrar canlı yayın gerek kalmıyor. Akşama yapacağım canlı yayın şey oluyor yani hani sabah ne konuştuysam tekrar gibi bir şey oluyor. O yüzden hani çok fazla canlı yayınlar biraz azaldı. Çünkü piyasada Bitcoin'e bağlı gidiyor. O, aleykümselam Serkan, hoş geldin.
20 dakika sonra yani evet şu an 40 bin üzerinde tutunmaya devam ediyor Bitcoin. 23 kapanışı. Yani 40 bin üzerinde kalırsak çok güzel olur yani. Şu an 40 bin tam böyle milimetrik dediğimiz. Ama dediğim gibi burada büyük ihtimal ben 39.500'de de bir long daha girerim. 40.300'de açtığım long seviyesini 40.000'e tamamlarım. Ortalamayı 40.000'e düşürürüm. Ve artık orada da 39.500'ün altında stop olurum. Ya Milan Çetin, altcoin'ler eski fiyatına çıkar mı? Yani nasıl projeler olduğuna bağlı. Güzel projelerse tabii ki çıkar yani. Hatta geçer. Eyvallah Serkan, çok teşekkür ederim dostum. Yani şu anlık şu grafiği takip edebiliriz arkadaşlar. Bakın şu grafik dediğim gibi, bahsettiğim gibi. Halil yani piyasayla ilgili o görüşümü söyledim, anlattım. Yüzümüz inşallah güler ya. Vallahi biz de sıkıldık. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın video atmaya çalışırım. Atamazsam da dediğim gibi kesinlikle Twitter'dan, Telegram'dan bildirimde bulunurum. Biri beni dur. Eyvallah dostum, çok teşekkür ederim. <laughs> Biri beni durdursun. <laughs> Eyvallah. Hüseyin vallahi eskiden geyik yapardık, ne güzeldi o günler. Yani tabii o zamanlar 1000 kişi izliyordu. Şimdi 80 kişi izliyor ama biz gene buradayız. 10 kişiye de düşsek gene burada olacağız. 10 kişi sonuçta değer veriyor demektir. Her daim değer verene kadar birileri bize her zaman burada olacağız. Eyvallah Emre abi, hoş geldin. Aleykümselam. Evet, altcoin'ler ne olur hocam? Şu ne olur, bu ne olur? BTC 39.500 altında kapatma, 40.000 altında kapatma yaparsa altcoin'ler de düşer. BTC 39.500 40.000 üzerinde kaldığı sürece 45.000'i dener, altcoin'ler de yükselir. Yani olay bundan ibaret. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Dediğim gibi yarın bildirim yapamazsam Twitter'dan kesinlikle yazarım arkadaşlar. Güncel durumu. Video gelmezse. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Eyvallah dostum. Fasih. Ben de sizleri çok seviyorum. Sizler de çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın.